Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bu videoyu izleyenin bir hüddamı olacak desem inanır mısınız? İnanmayın. Bunu ben de desem, başkası da dese inanmayın arkadaşlar. İşte yüzüğün içine iyice bak, odaklan. İçindeki hüddamı görüyor musun? Hadimi'yi görüyor musun? İşte şu para karşılığında bu yüzüğü alırsan sana hizmet eden bir hüddamın olacak. Ya da şu havas eğitimine katılırsan sana kulak daveti vereceğiz ve bir tane hüddam tayin edeceğiz. Sana melek tayin edeceğiz diyen bensem dahi külliyen yalan söylüyor, sizi kandırmaya çalışıyoruz. İnanmayın sevgili dostlar, böyle şeyler yoktur. Hiçbir yüzük içerisine veya bir çalışma içerisine hadim ya da hüddam hapsedilemez, konulamaz ve bunun aracılığıyla size verilemez. Ama maalesef inanan çok fazla. Yapmayın. Bakın yapmayın. Kendinize en büyük kötülüğü yine kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve çok geniş kapsamlı olan insanın varlığına ve korunmasına hizmet eden havas gibi bir ilmin karalamasına sebep olan bu yaklaşımlardan uzak durun. Yoksa kendi felaketinizi hazırlarsınız. Hadim ya da hüddam dediğimiz varlıklar sevgili dostlar sadece Rabbimize hizmetle ve okunan ayetler, Kur'an-ı Kerimler değil mi, dualara hizmet eden varlıklardır. Bize hizmet etmezler. Bizim hizmetkarımız olamaz. Bana bir hizmetkar tayin eden bir hoca olamaz sevgili dostlar. Manevi hocalar olamaz. İşte diyorlar ya, havas eğitiminde biz manevi hocalarla çalışıyoruz. İlk önce sen kendine çalışmayı öğren. İlk önce yalan söylememeyi öğren. İlk önce insanlara ihanet etmemeyi öğren de daha sonra bunları ruhaniyet ilmini öğren derim. İlk önce ruhaniyet kelimesinin ne olduğunu öğren. Lütfen bu oluşumlardan uzak durun. Kendinizi bu tür kandırmalardan uzak tutun sevgili dostlar. Havas ilminde ya da diğer ilimlerde özellikle ben işte meleklerle iş tutmak ya da ruhaniyetlerle iş tutmak gibi terimler çok tehlikeli, yalan içeren, sizin sadece cebinizdeki paraya göz diken oluşumlardır sevgili dostlar. Aklınızı başınıza toplayın da yeter artık yani bu kadar çok videolar yayınlanıyor. Bir sürü konuşan bu konuda güzel değerli hocalarımız var. İnanmayın şu safsatalıklara, inanmayın sizi kandıran insanlara, havas ilmine yapılan bu haksızlık yeter olsun daha. Peki görüşmek üzere. Ama ne zaman görüşmek üzere? Haziran'da ikinci dersimizi yapacağımız Temel ve orta seviye olan havas eğitiminde görüşmek üzere. Böyle hadimilerle, hüddamlarla, cinlerle, ifritlerle iş tutmayacağımız gerçek Allah'ın gerçek ilmiyle çalışmalar yapacağımız eğitimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.